11 saat aradan sonra karşınızdayım. Dedim birazcık drone uçalım. Etrafımıza bakalım. Birkaç gündür yağmur yağıyordu. Drone uçamadık doğru düzgün. Bir deneme testi yaptık sadece. Deneme uçuşu yaptık daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şimdi dedim bugün de bu sabah size şöyle güzel bir şeyler çekeyim. Saat şu anda 8 çeyrek falan. Hava kapalı. Ama bu bizi engeller mi? Engellemez tabii ki de. Drone'la uçacağız arkadaşlar. Drone'umuzu hazırlayalım ve uçalım. Drone çantamız falan hiçbir şeyimiz yok. <laughs> Paketin yarısı geldi, yarısı gelmedi. Drone geldi, daha Fly More kombosu gelmedi arkadaşlar. Yani Fly More komboda işte ekstra batarya, taşımak için çanta falan filan, öyle ufak bir kit. Ama ve lakin gelmedi. O yüzden ben de kendi çantamı kullanıyorum şu anda. Bugün size böyle birazcık keyif yaptıracağım. Öyle çok konuşmak istemiyorum. Çok konuşacak bir şey yok bugün. Bugün birazcık etrafımıza bakalım. Müzik eşliğinde size işte gördüğüm, çekebildiğim şeyleri çekmeye çalışacağım. Umarım başımıza bir şey gelmez drone'la. Kuşlar bu dronları çok sevmiyorlarmış arkadaşlar. Umarım bize saldırmazlar. Uçmaya başlayalım yavaş yavaş. Ben bunu bir hazırlayayım şurada. Kaç gündür iğrenç leş gibi bir hava var arkadaşlar. Güneş yok. Böyle yağmur yağıyor, çiseliyor. Acayip bir hava yani.
Göründüğü gibi bunaltıcı bir şey. Birkaç gün daha böyle gidecek yani, öyle söyleyeyim. Belki daha fazla gider. Belli olmaz. Buranın havası böyle sürekli değişiyor. Geçenki videoda gördünüz, orada böyle sıfır kollular mıfır kollular. O işler geçti artık arkadaşlar. Şimdi <laughs> tekrardan normal hayatımıza, Finlandiya hayatına döndük. Güneş yok. 3 gün güneş var, bir ay güneş yok anasını satayım. Neyse, uçuş için cihazımızı açalım. Görüntümüz de burada böyle. Satelite'ları bulmadan uçmuyoruz arkadaşlar. Yani uydular çok önemli bu konuda. Çünkü ancak öyle yolunu buluyor bu cihaz. Uydusuz uçmayın. Önce uyduları bulun, ondan sonra uçun. Şu an 11 tane uydu bulmuş bana.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Geri dönüş noktası da, yani home point dediği bu kalktığı noktayı öğreniyor. Geri kendisi geliyor, oraya iniyor arkadaşlar. Acayip akıllı bir cihaz. Yani sizin fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Manuele geçmediğiniz sürece otomatik olarak da kullanabiliyorsunuz. Talimat veriyorsunuz. O yapıyor yani, öyle söyleyeyim. Tamamdır. 21 tane satellite bulduk. Yeterli. Bulunduğumuz noktada uçuşa yasak herhangi bir şey yok. Olduğu zaman burada bize söylüyor. Bakın şöyle göstereyim. Burada bildiğiniz Google Maps var. Burada uçuşa yasak olan yerleri, dikkatli uçulacak yerleri falan gösteriyor. Öyle söyleyeyim. Şu anda uçacağımız yerde herhangi bir sıkıntı yok. O yüzden ben uçuşa geçiyorum yavaş yavaş. Evet. Motorlara gücümüz gitti ve yükseliyoruz şimdi.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Evet, havadayız artık. Gidiyoruz.
Uçuşumuzu tamamladık. İlk tek başıma uzun uçuşumu gerçekleştirdim arkadaşlar. Vallahi kuşlar muşlar <laughs> saldırdı, bir acayip bir şey yaşadım, böyle bir aksiyon yaşadım ya. Anlatılmaz yaşanır, nasıl tırstım, nasıl ettim bir bilmeniz lazım ya. Videolar izliyorum tabii ki de öğrenmek için drone nasıl kullanılır, nasıl yapılır, nasıl edilir hesabına.
Orada adamlar anlatıyor kuşlara dikkat edin diye. Nasıl kaçtığımı bilemedim oradan bu tarafa tekrardan. Panik yaptım. Hemen geri gel tuşuna bastım. O kendisi geldi. Ben dokunmadım. Ama o kuş o buraya gelene kadar takip etti. Onu söyleyeyim yani. Orası tırsıttı beni. Çünkü kuş rahat bırakmadı. Kaçtık işte, uzaklaştık. Senin orada yuvan mı vardı neydi bilmiyorum ama çok da yukarıdan uçuyordum yani. Kuşa niye öyle bir şey oldu anlamadım yani. Atarlandı bizi, atar gider yaptı. Allah Allah dedim. Bayağı şey yaptı da çarpmadı Allah'tan. Etrafında uçuyor böyle, yanından geçiyor falan ama çarpmıyor. Allah'tan bir iteklemedi. Bir itekleseydi sıçmıştık şu anda. <laughs> Vallahi ve bizi öldürürdü yani, öyle söyleyeyim. Ama kuş yapıyor yani, ben değil ki. Yani bu ders oldu bana. Kuşlar gerçekten sıkıntılı. Dikkat etmek gerekiyor kuşlara. Nereden çıkacakları belli olmuyor. Ondan sonra başka noktalarda uçtuk zaten. Bu hafta konumuz sadece böyle rahatlamak amaçlı bir videoydu. Umarım rahatlatabilmişimdir sizi. <laughs> Rahatlatamadıysam bir dahaki videoda rahatlatırım o zaman. Bayağı stres yaptık bu aralar. Haberler haberler görüyorum yani. Stresli günler. O yüzden böyle birazcık rahatlamanız için bu tarz bir video çekeyim dedim. Ekstra bataryalarım da geldiği zaman daha uzun videolar çekeceğim. Böyle drone ile görüntü çekerek böyle güzel rahatlama videoları çekeceğim size böyle ara ara. <laughs> İyi gelir. Rahatlamaya ihtiyacınız var. Görüyorum. Hepiniz çok streslisiniz. Çıldırıyorsunuz. Ama yapacak hiçbir şeyim yok benim. Benim size yapabilecek en büyük şey böyle rahatlatma videoları arkadaşlar. Daha ne diyebilirim ki? Bugün sizi rahatlatmak istedim. Kendimi de rahatlattım. Yani <laughs> rahatlayalım hep beraber. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Ciao.